Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizinle bir olan Rabbimiz Allah'ın birkaç isminden bahsedeceğiz. Çocuklar, El Âlim ismini daha önce duymuş muydunuz? Belki duymuşsunuzdur. El Âlim demek her şeyi bilen demektir. Her şeyi hakkı ile bilendir. Gizliyi, açığı, geçmişi ve gelecekteki her şeyi bilir. Çocuklar, El Âlim ismi ile Rabbimiz olan Allah her şeyi bilir. Hiçbir şey saklayamayız. Çocuklar, şimdi sıra El Bâsi'r ismine gelelim. El Bâsi'r ismi her şeyi gören, her şeyin gerçeğini gören, bilen, hiçbir şey kendinden saklanamayan demektir. Ve Allah Teala El Bâsi'r ismi ile her şeyi görür. Hem de eksiksiz görür çocuklar. Bazen bazı şeyleri kimsenin görmesini istemeyiz, saklarız. Ama o Allah Teala görür, El Bâsi'r ismi ile görür. Ve bizlere de, yarattıklarına da o görme duyusunu vermiştir. Biz de görürüz. Fakat biz her şeyi göremeyebiliriz, değil mi? Ama Allah Teala gizlenenleri de görür. Ondan hiçbir şey gizleyemeyiz. El Bâsi'r ismi ile her şeyi görür. Şimdi Es Semi' ismine gelelim. Çocuklar, Allah Teala'nın Es Semi' ismi her şeyi işiten demektir. Her şeyi bilen demektir. Ve her şeyden haberdar olandır. Her şeyi duyar o. Semi, duyan demektir. Çocuklar, bizler mesela karıncaların seslerini duyabilir miyiz? Bizler duyamayız. Ama Allah Teala Es Semi' ismi ile onların sesini de duyar. O her şeyi duyar, işitir. Dualarımızı, tüm dualarımızı işitir. Biz de her zaman ona dua edelim. Olur mu? En güzel dualarımızı edelim. O onları işitir, duyar. Biz ona yalvaralım. O onları duyar. Es Semi' ismiyle her şeyi duyandır o. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.